Merhaba arkadaşlar. Bakan Özer ilk kez Türkiye O E C D ortalamasını yakalamış olacak dedi. Şimdi bu haberin detaylarına bakalım ve bunun üzerine birkaç yorumumu aktarmak istiyorum sizlere arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer yapılan okullar tamamlandığında beş yaşındaki okul öncesi eğitimde okullaşma oranının yüzde yüze, dört yaştaki okullaşma oranının yüzde otuz beşten yüzde yetmişe, üç yaştaki okullaşma oranının da yüzde on dörtten yüzde elliye çıkacağını belirterek ilk kez Türkiye O E C D ortalamasını yakalamış olacak dedi. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, yıllardır O E C D ortalamalarını yakalamaya çalışıyoruz eğitimde. Yakalayamıyoruz, yaklaşıyoruz. Üzerine zaten çıkamıyoruz. Genelde yaklaşıyoruz, geriye düşüyoruz, tekrardan bir atılım yapıyoruz. Yeniden yakalamaya çalışıyoruz. Bu tabii bu e-twiningler, e, ve anaokullaşma oranının artması, işte diğer ilkokul, ortaokul, lise, meslek eğitimi gibi konularda atılımlar, e, bunlara zemin hazırlamak için, bu ortamı, O E C D ortalamasını yakalamak için, bu ortamı daha da oraya yaklaştırmak için sürekli zaten öğretmen değişim programları da yapılmakta yurt dışıyla. Peki arkadaşlar, Bakan Özer eşi Nebahat Özer'in yanı sıra AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım ve eşi Semiha Yıldırım ile Türk Kızılay'ın seksen bir il seksen bir Anaokulu projesi kapsamında Çankırı'da hayırseverler tarafından yaptırılan Hacı Mehmet Üner Kızılay Anaokulu'nun açılışını yaptı. Ee, Semiha Yıldırım'a okul öncesi eğitime dikkati çektiği için teşekkür ederek şu değerlendirmeyi yaptı. Binali Yıldırım'ın eşi de okul öncesi üzerine, e, konuşmaları vardı, demeçleri vardı. Peki arkadaşlar, Bakan Özer şöyle söyledi. Milli Eğitim Bakanlığı olarak yeni dönemde farkındalığı arttırmak için üç bin yeni anaokulu, kırk bin yeni ana sınıf yapmak için yola çıktık. Bunu biliyoruz arkadaşlar. Bununla mutabıkız. Yani iki bin yirmi ikinin sonuna yetişmeyeceğini bakan geçtiğimiz günlerde kendisi de söyledi bunları. altı ayda yüz elli beş anaokulunu, sekiz bin beş yüz ana sınıfını hizmete açtık. iki yüz seksen sekiz anaokulunun ihalesini tamamladık. iki bin beş yüz elli yedi anaokulunu da yatırım bütçesine dahil ettik. İhale süreçleri devam ediyor. iki bin yirmi iki yılı içerisinde inşallah bunları tamamladığımız zaman beş yaşındaki okul öncesi eğitimde okullaşma oranı yüzde yüze, dört yaştaki Okullaşma oranı yüzde otuz beşten yüzde yetmişe. Yani burada iki bin yirmi iki yılı içerisinde inşallah bunlar tamamlanacak. Bu bir temenni arkadaşlar. Bu zor yani. Geçenlerdeki röportajında, konuşmasında da yani bütçeye dahil ettiklerini söylüyor. iki bin yirmi iki olmaz, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üç olmaz, iki bin yirmi dört. Çünkü yüksek rakamlar yapılacak olan okullar. Hem bütçe olarak yüksek bir meblağ var, hem de süreç olarak da uzun bir zamana yayılacak olan projeler. Yani dört yaştaki okullaşma oranı yüzde otuz beşten yüzde yetmişe, üç yaştaki okullaşma oranı yüzde on dörtten yüzde elliye çıkmış olacak. İlk kez O E C D ortalamasını yakalamış olacak. Son altı ayda yapılan atılımla dört yüz bin öğrenciyi anaokuluyla buluşturduklarının altını çizen Özer şunları aktardı. Özellikle kırsal bölgelerde, köylerdeki ana sınıf anaokulu açma şartında on öğrenci şartını beşe indirdik. Bunu söylemiştik zaten. on iki bin öğrencimizi anaokullarıyla buluşturduk. Okul öncesi eğitimde iki binli yıllarda okullaşma oranı yüzde on birdi. Bugün yüzde doksan iki. Sizin başlatmış olduğunuz proje Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesiyle nihayetlendiğinde inşallah son yirmi yılda eğitimin tüm kademelerine sağlanan evrenselleşme, kitleselleşme süreci okul öncesiyle nihayetlenmiş olacak. Temennilerinde bulundu. Hayırlı uğurlu olsun diyerekten. Şimdi arkadaşlar benim dikkat etmek istediğim konu şurası. <clears throat> Şimdi altı ayda yüz elli beş anaokulu ve sekiz bin beş yüz ana sınıfı hizmete açtık. Yani altı ay arkadaşlar. En son atamalar yapıldı. Ocak'ta, Şubat'ta arkadaşlarımız görevlerine başladı. Ne oldu? Haziran'a kadar altı ay geçmiş oldu. yüz elli beş anaokulu on şubeden genelde arkadaşlar sekiz on şubeli anaokulları yapılmakta görüyoruz çevremizde, etrafımızda. on şube olduğunu varsaysak arkadaşlar yüz elli beş anaokulu onla çarptığımızda bin beş yüz elli yapar. Yani düz olarak bin beş yüz dersek. sekiz bin beş yüz ana sınıfı açıldı. Yani dokuz bin, on bin. on bin tane ihtiyaç var. E arkadaşlar bundan önce de zaten okullarda ücretli öğretmenler çalışıyordu. Yani on bin civarında da okullarda çalışan ücretli okul öncesi öğretmenleri olduğunu varsayarsak, yani şu anda nereden baksanız yirmi bin, yani tahmini olarak söylüyorum, belki daha fazladır. En az yirmi bin ana sınıfı öğretmeni, yani okul öncesi öğretmeni ihtiyacı var.
Hiçbir atama yapılmasa dahi okul öncesi için illaki atama yapılacaktır arkadaşlar. Yani bu e, zorunlu bir hale gelmiştir artık. Yani onu söylemek istiyorum. E, tüm bürokratların da söylediği şey zaten Milli Eğitim Bakanı da bakanlık içerisinde okul öncesinin üzerinde sürekli durduğunu aktarmışlardı ve yapılan toplantılarda, oluşturulan komisyonlarda hep ana sınıflarıyla ilgili, anaokullarıyla ilgili ve okul öncesi öğretmenlerinin atamalarıyla ilgili konuşulduğu zaten söylenmişti. Bunlarla ilgili sizlere de aktarmıştık. Yani elzem bir durum arkadaşlar. Şunu demek istiyorum. Hiçbir atama yapılmasa dahi ana e, okul öncesi öğretmenler için, bu yapılan anaokulu ve ana sınıfları için atama kesinlikle yapılacaktır. Yani bunu söylüyorum ama işte çok sancılı bir süreç devam ediyor. Hala daha ne yazık ki atama takvimi, atama haberini veremediler. E, nedendir? Yani bu konulara girmek istemiyorum arkadaşlar. Herkes bekliyor. Tüm bürokratlar bunu söyledi. Tüm bakanlık nezdinde çalışan insanlar atamanın yapılacağını söyledi. Eylül'e yetiştirileceğini bakan kendisi söyledi. Ama Cumhurbaşkanı ne yazık ki açıklama yapmadı. Yani bu konuda öğretmenlerimize olan desteğimizi diğer mecralarda da devam ettiriyoruz, sürdürüyoruz. Destek olmaya devam edeceğiz. Ama maalesef Cumhurbaşkanı bunu açıklamadı. Şu anda beklemekten başka hiçbir şansımız yok arkadaşlar. Mutlaka bir planları, programları kendilerine göre vardır. Ama öğretmenler de çok yıprandı, çok tükendi artık, bitti. Yani bu şekilde e, göreve başlayacaklar. E, bu moral bozukluğuyla ve motivasyonları da ne kadar iyi olabilir? Daha da düşmüş olacak ve bu demoralize olmuş bir şekilde okullara başlayacaklar. En azından yaz tatilinde birazcık kafaları rahat girerse daha da motive olmuş bir şekilde Eylül ayına yetişeceklerdir ve daha verimli olacaklardır. Umarım herkesin hakkında hayırlısı olur arkadaşlar. Gelişme olduğunda aktarmaya devam edeceğiz. Şu anda sabırla bekliyoruz. Beğenmeyi ve abone olmayı